Merhabalar, Türkmenistanlıyım. İsmim Gülsina, yaşım 49. 4 senedir Türkiye'deyim. 3 senedir Silivri Devlet Hastanesi'nde palyatif bakım merkezinde yoğun hasta bakımında çalıştım. 6 ay da evde hasta bakımında çalıştım. Çalıştık yerlerimden referanslarım var. Türk yemeklerini yapmasını biliyorum. Ev temizlik işlerinden anlıyorum. Alkol, sigara kullanmıyorum. Tansiyon ve şeker ölçemesini biliyorum. Alt bezleme işlerini yapabiliyorum. Pansuman yapabiliyorum. İlaç takibini edebiliyorum. Sonda boşaltma, değiştirme işlerini yapabiliyorum. Kan sulandırmacı iğnesini yapmasını biliyorum. İnsülin iğnesini yapmasını biliyorum. Hasta bakımından tecrübeliyim. Şu anda hasta bakım işi arıyorum. Benimle çalışmak isterseniz İnsanbul ofislerini arayın.